Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz güzel ve şık bir model. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Sadece modelimizde yerler değişiyor, kaymalar oluşuyor. Modelimizin her biri on ilmek üzerine kuruluyor. Kaç tane model kurarsak kuralım on ilmek üzerine kurulacak. Ama en son modelimiz artı bir ilmek eklenecek. Yani en son modelimiz on bir ilmek olmak zorunda. Kenar ilmekleri hariç. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi otuz bir ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, otuz üç ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. İki ilmeğimi sola kestim. bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi de sağa keseceğim. iki ilmeğimi bu şekilde alıyorum. Sağa kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. İkinci örneğimize geçtik. Arttırdım iki ilmeğimi sola kesiyorum. beş ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. Üçüncü örneğimize geçtik. iki ilmeğimi aynı şekilde sola kestim. beş ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin sürekli arka yüzünü göstermeyeceğim. Modelimizin arka yüzü ters olarak örülüyor. Hiç başka bir işlem uygulamıyoruz. Sıramızı sıra sonuna kadar ters örüyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmek beraber alacağım. üç ilmeğimi sola kestim. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Arttırdım. üç ilmeğimi de sağa keseceğim. Önce şu şekilde ilmeklerimi döndürüyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum, arttırdım. üç ilmeğimi sola kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım. üç ilmeğimi de sağa kesiyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Arttırdım. Modellerimizin arasına üç tane düz ilmek ördüm, arttırdım. Yine aynı işlemi uyguluyorum. iki ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. üç tane ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. beş tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. iki ilmek sağa kesiyorum. Arttırdım. beş tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. Yine aynı işlemleri uyguluyorum. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. dört tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi önce ikisini birlikte alıp kesiyorum. Örmediğim ilmeği de aynı şekilde kesiyorum. Yani üç tane ilmeğimizi kestik. Arttırdım. yedi tane ilmek düz örüyorum.
Arttırdım. üç ilmeğimi beraber alacağım. Önce iki ilmeğimi kesiyorum. Sonra örmediğim ilmeği de aynı şekilde kesiyorum. Arttırdım. yedi tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. Yine aynı işlemi uyguluyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizi tekrar bu şekilde kurmaya başlayacağız ama gördüğünüz gibi modelimizin bu yarım modeli, bu modelimizde modelimizin bütün olarak çalışmış olacağız. Üstteki modelin zeminini de bu şekilde oluşturduk. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki, üç tane ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim. beş tane ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim. Yine aynı şekilde beş tane ilmek düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim. üç ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizde artık kayma oluştu. Bu modelimizi artık buraya geçiriyoruz. Yani şaşırtmalı olarak yapacağız. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. iki tane ilmeğimizi düz örüyorum. iki ilmeğimi sağa kestim. Arttırdım. üç tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. üç ilmeğimi beraber alacağım. Sola kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmeğimi de sağa kesiyorum. Bu şekilde ilmeklerimi döndürdüm ve üçünü birlikte aldım. Arttırdım. üç ilmek düz örüyorum. Yine aynı işlemleri uyguluyorum.
üç ilmek düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim. iki ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. iki ilmeğimi birlikte aldım, arttırdım. beş tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz ördüm, iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, beş tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz, iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, beş ilmek düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmeğimi birlikte sola kestim. Bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. iki tane ilmeğimi birlikte alarak sağ kestim ve kesme işlemimizi bitirdik. Arttırdım. yedi tane ilmek düz örüyorum ve modelimizin kurulumunu bitirmiş oluyoruz bu sırayla. Arttırdım. üç ilmeği beraber alacağım. Önce bu ilmeklerimi sağ kesiyorum. iki ilmeğimi örmeden aldığımız ilmeği de aynı şekilde üstünden geçiriyoruz. Üçünü birlikte aldık. Arttırdım. yedi tane ilmek düz örüyorum. Aynı işlemleri uyguluyorum. Arttırdım, iki ilmeğimi sola kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi ilk başta kurduğumuz gibi tekrar kurmaya başlıyoruz. Yani ilk etapta başlamış olduğumuz, yani yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını bu sırada yapmaya başlıyoruz. Tekrar modelimizin zeminini kuruyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim. beş tane ilmek düz örüyorum.
iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneklerimizde de uygulayıp modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki tane ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. Bu şekilde ilmeklerimi döndürerek sağa kesiyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Arttırdım, üç tane ilmek düz örüyorum. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneklerimizde de uygulayıp modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. üç tane ilmek düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz ördüm, iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, beş tane ilmek düz örüyorum. İki model arasına. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin kurulumunun son işlemini yapıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört tane ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmeğimi birlikte alacağım. Önce ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi sağa kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeği de aynı şekilde kestim. üç tane ilmeğimizi kesmiş olduk. Arttırdım. yedi tane ilmek düz örüyorum. Burada uygulamış olduğumuz işlemlerin aynısını öbür örneğimizde de uygulayıp modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Sadece modelimizde yerler değişiyor. Yani bu şekilde kaymalar oluşuyor. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.